Ekonominin metropolleri artık Metropol T V'de. Türkiye ekonomisinin metropol şehirleri artık Metropol T V'de. Bundan üç yıl önce yayın hayatına başlayan, kısa sürede iş ve ekonomi dünyasının sesi olmayı başaran Metropol T V, yeni yayın dönemiyle birlikte çok daha iddialı bir şekilde geliyor. İş dünyasının gözü kulağı ve sesi olmayı başaran sizin televizyonunuz Metropol T V, iki bin yirmi üç yirmi dört yayın döneminde Denizli'den sonra Ege bölgesi ve Türkiye'nin de dijital kanalı olacak. Ulusal yayın yapan ekonomi kanallarından sonra Anadolu'nun ekonomi temalı yayın yapan tek kanalı olma özelliğine sahip Metropol T V, artık sektörel kümelenmelerin başkenti Ankara, İstanbul, Bursa, Kocaeli, Sakarya, Düzce, Kütahya, Eskişehir, Konya, Kayseri, Kahramanmaraş, Gaziantep, Adana, İzmir, Aydın, Manisa ve Uşak gibi ekonominin önde gelen illerinde de iş dünyasının nabzını tutacak ve Anadolu Kaplanı unvanına sahip bu illerin sanayi odaları, ticaret odaları, ticaret borsaları, ihracatçı birlikleri, organize sanayi bölgelerinin başkan ve yöneticileriyle başarılı iş insanlarından birebir canlı bağlantılar yaparak onların sesini tüm Türkiye'ye duyuracak. Ekonomi ve iş dünyasının nabzı artık sizin kanalınız Metropol T V'de atacak. Yeni nesil ekonomi kanalı Metropol T V, işte, fabrikada, üretimde, ihracatta, ticarette ve fuarlarda sizlerle. Türkiye ekonomisinin metropol şehirleri artık Metropol T V'de. Metropol T V her yerde.